Arkadaşlar hoş geldiniz. Canlı yayında yapacaktım ama video çekmeye karar verdim. Ee, <laughs> bulaşık demosu yapacağım sizinle beraber. Önce bulaşık deterjanımızı e, seyreltiyoruz şişesiyle beraber. Sonrasında e, yemeklerimizi yiyoruz. Bunları musluktan aldığımız su. Benim böyle içme alışkanlığım var. İçtiğimiz su. Kaşıklarımızı çok az yağla, yağla e, döküyoruz. Yani yemek yemiş oluyoruz. E, bunu çok döktüm. Temiz kaşık olduğu için dökebilirim geriye. Çok az yağ koyuyoruz. Sonra X markanın ismi önemli değil. Ee, benim bulaşık deterjanımdan bir tane. Kayhaymir çektiği için ben şu anda e, ikisini de ben yapmak zorundayım. Az bir şey de bulaşık deterjanı X marka. Markası önemli değil. İsmini lazım değil. Sonra bulaşıkları şimdi durulamaya başlıyorum. İyice buraya çekelim, tamam mı? Şimdi bulaşıkları yıkamaya başlıyorum. Yıkıyorum, yıkıyorum, yıkıyorum. Evet, şöyle yerden kuvvet alabilirim. Yıkıyorum.
Şimdi o yıkadığın marka, marka ne? X marka.
Marka X marka. İsmi önemli değil. Hepsi aynı oluyor. Hiç fark eden bir şey olmuyor. Benimkini yıkadım. Şimdi de X markayı yıkamaya başlıyorum. X markayı yıkamaya başlıyorum. Bunu canlı yayında yapacaktım şimdi planda ama e, biraz sıkıntı olacak diye şimdi kendim e, elimle yapıyorum. Tamam. Şimdi yıkadım. Ellerimi peçeteyle kuruluyorum. Şimdi bunları durulayacağım. Evet. Bakın. İkisini aynı anda suya koydum. Nasıl?
Farka bak.
Evet. Bir kere de hemen durulandı. Ama bu su on yedi kere kaşığın akıtılması o bulaşığın durulanacağı anlamına gelmiyor. Durulanmış olsa bile kalıyor. Durulanmış olsa bile su hep böyle bulanık hale geliyor. Ve bu dereleri, nehirleri, dağları, ovaları, balıkları, çevreyi kirleten bir su oluyor. İşte benim ürünüm bu kadar özel, bu kadar güzel. Benim ürünüm bir numara. Gerçekten kral, muhteşem bir ürün. Ellerinde egzama varsa, alerjik bir reaksiyonunuz varsa görüyorsunuz arkadaşlar. Bu testi herkese gösterin. Herkese yapmamız gerekiyor. Onun için ben şimdilik burada bu demoyu yapmak istiyorum. Bu planımın bir parçası olarak sizinle bunu paylaşacağım. Teşekkür ederiz.